İmran bin Husayn radıyallahu anh, çevre kabilelerden görüşmek üzere bazı heyetler geldiğinde Hazreti Peygamber'in yanına gitmiştim. Hazreti Peygamber, yaratılışın başlangıcına ilişkin kendisine sorulan bir soru üzerine şöyle buyurmuştur. Ezelde Allah vardı ve ondan başka hiçbir şey yoktu. Ebu Hureyre anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü! Canlılar neden, hangi maddeden yaratılmışlardır diye sordum. Resulullah, sudan buyurdu. Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Melekler nurdan, cinler alevli ateşten, Ademse size Kur'an'da tarif edildiği üzere balçıktan yaratılmıştır. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Sonra anne ve babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Ebu Musa el-Eş'ari'nin bize naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Adem'i yeryüzünün her tarafından aldığı bir miktar topraktan yarattı. Bu sebeple Ademoğulları renk ve tabiat yönünden yeryüzü kadar değişik şekillerde vücuda geldiler. Onlardan kimi kızıl, kimi beyaz, kimi siyah, kimi de bunların karışımı melez. Kimi yumuşak, kimi sert, kimi kötü, kimi de iyi huylu olarak dünyaya geldi.